Merhaba arkadaşlar, Fizik Köşesi kanalına hoş geldiniz. Ben fizik öğretmeni Arzu Özcan. Bu videoda sizlere dokuzuncu sınıfta işlenen kuvvet ve hareket ünitesinden bahsedeceğim. Burada kuvvet ve hareketle ilgili temel kavramları, tan- temel kavramları vereceğim. Kuvvet ve hareketle ilgili e, karşınıza çıkabilecek soruları da bundan daha sonraki videomda birlikte çözeceğiz. Şimdi başlayalım. Madem ki ünitemiz kuvvet ve hareket, o zaman ben bu hareketin ne anlama geldiğini bir tanımlayayım. Hareket ne demek? Hareket, bir cismin sabit bir noktaya göre yerinin zamana göre değişimi. Ne demek istiyorum? Şimdi aşağıda hemen bir şeklim var. Bir araç ve araç ağacın yaklaşık beş metre doğusunda. Şimdi ben bu araç hareket ettiğini söylüyorsam ne yapmam gere- ne yapması gerekiyormuş? Bu aracın noktaya, yani sabit bir nokta ki burada sabit noktadan kastım ağacım, buna göre yerinin zamana göre değişmesi. Demek ki bu araç aradan belirli zaman geçtikçe, örneğin bir saniye geçti, araçla araba arasındaki mesafe altı metre. Bir saniye daha geçti, araçla araba arasındaki mesafe yedi saniye. Yani ne yaptı? Zamana karşı sürekli ağaçla araç arasındaki mesafe arttı. Yani bu ne demek? Benim aracım hareket ediyor demek. Peki hareket dediğim şey kaç ayrılır? Öteleme, dönme ve titreşim hareketi. Şimdi daha önce katı sıvı gazların özelliklerini verirken dedik ki katılar titreşim hareketi yaparlar. Gazlar atomlar arası mesafe çok geniş olduğu için dönme, öteleme hareketleri yaparlar dedik. Peki bu hareketler nelerdir? Şimdi bir de bunlardan bahsedelim. Öteleme hareketi. Yoldan giden bir aracın, uçan bir kuşun ya da yürüyen bir adamın hareketi öteleme hareketidir. Dönme hareketi. Dünyanın kendi ekseni ve güneşin etrafındaki hareketi dönme hareketine örnek olarak verilebilir. Titreşim hareketi. İleri geri salınan bir sarkacın hareketi. Katıları oluşturan atomların hareketi. Bir sazın teline dokunduğunuz oluşan hareket titreşim hareketine örnektir. Şimdi katılar titreşim hareketi yapar. Daha doğrusu katının içindeki moleküller titreşim hareketi yaparlar. Sıvılar titreşim, öteleme ve dönme hareketi yaparlar. Aynı şekilde gazlar da titreşim, öteleme ve dönme hareketi yaparlar. Şimdi e, kuvvet ve hareket konusunda bu referans noktası denilen şeyi oldukça duyacağız. Bu kavramı oldukça duyacağız. Önce referans noktası neymiş? Önce bunu bir belirleyelim.
Bir hareketin konumunu, yer değiştirme miktarı gibi fiziksel büyüklükleri tanımlamak için bir sabit bir nokta veya sabit kabul edilebilen bir objeye ihtiyaç vardır. İşte bu sabit noktaya referans noktası denir. Şimdi gene aynı şekle bakarsak benim burada referans noktam neresi? Ağacım. Çünkü neden? Ben aracın yerini ya da konumunu ifade ederken şunu söylüyorum. Ağacın beş metre doğusunda. Demek ki benim ben burada yerimi söylerken sabit olarak kabul ettiğim yer nokta benim ağacım. Yani bu şekle göre ağaç benim için referans noktası. Şimdi geldim konuma. Konum nedir? Bir cismin seçilen bir başlangıç noktasına olan yönlü uzaklığı o cismin konumunu verir. Bir cismin konumunu belirlemek için, yani ben bir cismin konumunu söyleyebilmem için başlangıç noktası, yönü ve büyüklüğü gibi niceliklerin bilinmesi gerekir. Bu durumda dikkat edersen, tanımına da bakarsam yönlü uzaklık. Yani aslında e, daha önce biz fizikteki büyüklüklerden bahsederken <clears throat> vektörel büyüklükler ve skaler büyüklükler diye ayırmıştık ki orada vektörel büyüklüklerin içerisinde konumu da vermiştik. Yani benim burada konum dediğim şey yönlü bir uzaklık olduğuna göre demek ki benim konumum vektörel bir büyüklüktür. Hem yönü var hem de belli bir büyüklüğü var. Örneğin şekl, yukarıdaki şekle bakarsanız ben aracın konumunu söylerken beş metre, bu benim sayısal bir değerim. Bir de neyini söylüyorum? Yönünü, doğu batı, beş metre doğuda. Şimdi geldim alınan yol ve yer değiştirme kavramlarına. Genelde bunlar e, çok karışan şeyler ve e, özellikle hız ve sürat bölümüne geldiğim zaman alınan yol ve yer değiştirmeyi oldukça kullanacağız. O yüzden bu bölüme biraz dikkat edelim. Şimdi önce bir tanımımızı yapalım. Ondan sonra şekil üzerinde araçların hareketlerini beraber inceleyelim. Bir cismin üzerine hareket ettiği yol, cismin yörüngesi olarak tanımlanır. Yörüngenin uzunluğuna alınan yol, hareketin ilk konumu ile son konumu arasındaki mesafeye ise yer değiştirme denir. Yani şu aşağıdaki şekle bakarsanız bir aracım var ve bu araç A noktasından harekete başlayıp B noktasına gidecek. Şimdi bu aracım A'dan B'ye hareket ederken bir sürü farklı yollardan gidebilir araç. Yani A'dan B'ye aracın hareket edebilmesi için sadece tek bir yol yok. Toplamda ki e, görüyorsunuz bir ve ikinci yollar var. Bu yollardan herhangi birini tercih ederek araç B noktasına varabilir. Şimdi dikkat ederseniz yörünge ok olarak gösterilmiş. Aracın hareket ettiği esnada Yörüngede aldığı yolun tamamına ben alınan yol diyeceğim. Yer değiştirme ise ilk konum ile son konum arasındaki mesafe. Aslında yer değiştirme şöyle. İlk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe. Dikkat ederseniz A ile B arasındaki en kısa mesafeyi e, çizmişim ve buraya yer değiştirme demişiz. Demek ki benim ilk konumla son konum arasındaki mesafe yer değiştirme olurken ben bir yerden bir yere giderken tüm kat ettiğim hareket esnasında tüm kat ettiğim yol, yolun uzunluğu benim alınan yolum. Bunlarla ilgili örnekler çözdüğümüz zaman daha kolay oturacak. Şimdi ben bu bölümde sadece tanımları vereceğim. Bundan sonra bolca örnek çözerek daha iyi, yani kavramların daha iyi oturmasını sağlayacağım. Şimdi yer değiştirme dedik ki son konum eksi ilk konum. Yani pardon, son konumla ilk konum arasındaki mesafe. O zaman ben yer değiştirmeyi nasıl hesaplarım? Delta x dediğim şey, yani x konumu gösterirken x ile gösteriyoruz. Delta x dediğim şey son konum eksi ilk konum. x ikiye son konumum dersem, x bir de ilk konumumsa bu ikisi arasındaki mesafe bana yer değiştirmeyi verir. Yer değiştirmenin birimi uzunluk birimidir. Yani uzunluğun birimi neydi? Kilometre, metre, santimetre, bunlardan herhangi biri olabilir. Yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. Dikkat ederseniz. Ancak yol skaler bir büyüklüktür. Yer değiştirmenin bir yönü varken yol skaler bir büyüklüktür diyeceğiz. Sürat ve hız kavramları günlük hayatımızda birbirinin yerine çokça kullanılan kelimeler ama aslında fiziksel anlamda, yani daha doğrusu matematiksel açıdan da bakarsanız sürat ve hız farklı kavramlar. Şimdi önce sürati verelim, sonra hızın tanımını verelim. Sürat dediğim şey bir cismin birim zamanda aldığı yola sürat denir. Sürat alınan yolun bu yolun alınması sırasında geçen zaman oranına eşittir. Demek ki ben bir aracın ya da bir hareketlinin süratini hesaplarken o hareketlinin toplam aldığı yolu hareketin süresine bölersem aracın ya da hareketlinin süratini bulmuş olurum. Peki hız nedir? Hız da bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirme miktarı. Hız kısaca V harfiyle gösterilir. Aslında sürat de V harfiyle gösterilir. Ve yer değiştirmenin bu yer değiştirmenin gerçekleşmesi sırasında geçen oranı ile bulunur. Hız eşittir yer değiştirme bölü zaman. Ben yer değiştirmeyi biraz önce vermiştim. Delta x ile gösteriyordum. Zaman da geçen süre olduğu için delta t. Yani V eşittir delta x bölü delta t oranı bana hızımı verecek. Şimdi bu, e, bu tarz şeyler bazı kaynaklarında, test kitaplarında karşınıza çıkabilir.
Şimdi S I birim sisteminde, ki bu birim sistemin ne olduğunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Hız ve sürat aynı birimlerle ifade edilir. Yani hızın birimi de metre bölü saniyedir, süratin de birimi metre bölü saniyedir. Ancak sürat bir cismin hareketinin ne kadar çabuk olduğunu, yani belirli bir zaman aralığında ne kadar yol aldığını belirtir. Hareketin doğrultusu ve yönü hakkında bilgi içermez. Ancak hız, cismin hareketinin hem ne kadar çabuk olduğunu hem de yönünü de belirtir. Bu yüzden dikkat edin, sürat skaler bir büyüklük, hız ise vektörel bir büyüklüktür. Yani ben bir aracın süratini biliyorsam bu aracın doğrultusu, yani gittiği yol, hareketlinin ya da gittiği yolu ve gittiği doğrultu veya yönü hakkında bilgi elde edemem. Ancak yer değiştirme bana hem e, yönünü hem de doğrultusunu verir. Sürat skaler bir büyüklüktür, hız ise vektörel bir büyüklüktür. Son tanımımız anlık hız ve ortalama hız. Ee, bir hareketlinin belli bir yer değiştirmenin, bu yer değiştirme sırasındaki geçen süre oranına ortalama hız diyeceğim. Bir hareketlinin herhangi bir andaki hızına ise anlık hız diyeceğim. Şimdi genel anlamda karşınıza çıkabilecek tanımları verdim. E, hareket ile ilgili kısmı, daha kuvvet kısmına daha geçmedim. Şimdi bu verdiğim kavramlarla ilgili örnekler çözerek bu kavramların daha iyi oturmasını sağlayacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.